Ya yol var ya.
Bizim şimdi geldiğimiz yer nere? Bizim ev nerede?
Daha uzun bacak daha ya.
Ha şu ev olan yerler.
Ha, orası bizim yerimiz.
Ha ama bir şey söyleyeyim mi? Buradan ne kadar şey görünüyor.
Ha.
Çok ev görünüyor.
Burası çarşı. Hele yukarıdan görsem bir çarşı gibi gece ışıklardan.
Ha bunun ismi iç tarafta mı yazıyor? Ha.
Burada böyle böyle kavak ağaçları vardı. Burayı muhtar hep kesti, temizledi burayı.
Şeylerin evet taşları eski çok.
He?
Taşı eski bir de şey çok ot olmuş.
He.
Bakımı olması lazım, doğrudur.
Hey gidi, hey neler vardı burada.
Bir tek dedemin mi öyle taş, bir de şu galiba.
Ha.
Bak gerisi hep mermer yaptırmış ne güzel.
Ne kızım?
Bir tek dedemle bir mezar daha var şurada taş.
Burada çok mezar var, çok yapıl.
Yo yo, gerisi hep mermer yapmış bak.
He.
Bir tane hadi.
Haydi.
Hadi dedene Allah'a ısmarladık de.
Dedeciğim. Allah'a ısmarladık. Kendine iyi bak. Allah'ım yatanları mekanlarını cennet etsin.
Kendine iyi bak. Amin.
Yatanları mekanlarını cennet etsin.
İsmini çek.
Rabbim huzurunda rahat uyutsun inşallah. Rabbim huzurunuzda rahat rahat uyuyun inşallah.